Hoş geldiniz arkadaşlar. Kim geldi acaba? Çatıya bir kişi geldi. <clears throat> Neden çatıya geliyorsunuz? Normal gelmiyorsunuz. 5 oldu çatı. Meraklılar. Merak edilecek bir şey yok burada. <laughs> Salih hoş geldin. Aleyküm selam. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Sultan hoş geldin canım. Aleyküm selam. Like'larınız yok ama arkadaşlar. Çatı 25 oldu anında. Sağ ol Salih. Ama like yok. Emrullah Avcı ha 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 demiş. Musa hoş geldin. Aleyküm selam. Hoş geldiniz. Çatı 26. Teşekkür ederim Salih.
Sağ ol Musa. Hoş geldiniz tekrardan. Çatıdakiler inin aşağıya. Çatı 30 oldu. İvals. Merhaba, hoş geldiniz. Hayır, evliyim arkadaşlar. Evliyim, iki çocuğum var. Benden de Rize'ye selamlar Salih. Yasemin Acar, aleyküm selam, hoş geldiniz. Elif hoş geldin canım. Selamlar. Abdülsamet Doğan. Doğrudur. İnsan insana benzer. Cihat Tepehan. Aleyküm selam. <laughs> Hadi bakalım Salih. Ay Yasemin, sağ ol canım, iyi yayınlar demiş. Hoş geldiniz. Aha, Salih geldiği gibi gidiyor. Abdülsamet Doğan. Çerkezköy'deyim şu anda ben. İvays, hoş bulduk demiş. Sultan. <laughs> Sultan hoş geldin canım. Bugün biraz sinirlerim bozuk onun için. Evet, Çerkezköy. İyi. Çorlu'ya gelmişsiniz. İyi. Azerbaycan'a bizden de selamlar. Bir dakika arkadaşlar, telefona bakmam lazım. Geldim arkadaşlar. Ben nereden bileyim İhsan Kurt? Bilemiyorum. Öyle işlerden anlamıyorum. Aşrafil. Aleykümselam, görmedim Aşrafil. İki tane like'ım var, beğeni. Başka bir şey yok. Neden like'lara basmıyorsunuz arkadaşlar? Kurban geldi Saparov. Aleykümselam, hoş geldiniz. Emrullah amca, Avcı, pardon.
Hı. Çatıya bak 50, beğeni 3. Kapatacağım arkadaşlar. Gerçekten böyle giderse kapatıyorum. Canlı yayın yapıyorum. Halsiya. Halsi. Ha, tamam. Görmemiştim çünkü. Bin kere sorma İhsan Kurt. Cersi. Aleykümselam, hoş geldiniz. Hı. Vallahi bilmiyorum. Şu ana kadar gelmediler. Fatma Sevim hoş geldin ablacığım. İyiyim Fatmacığım. İyi olmaya çalışıyorum. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Hoş geldin tekrardan. Evet, bugün biraz durgun gibiyim. Taha Özgün. İstediğim zaman yatarım Taha ben.
Aynen öyle Salih. Murat Boz, hoş geldiniz. Hayır, tanımadım. Engelledim zaten. Ha, şarkıcı Murat Boz'un hiç işi gücü yok. Buraya geldi canlıya katılmaya. Kurban geldi. Sağ ol. İyi geceler. Fatma Nur, hoş geldin canım. İyi olmaya çalışıyorum. Sağ olasın. Evet Fatma. Arkadaşlar bir sürü kişi geldi. 6 beğeni var. Çatı 44. Ömer Batu hoş geldiniz. Aleyküm selam. Bizden de Gaziantep'e selamlar olsun. Bilat Durakula. Hoş geldiniz. Sağ ol Taha. Sağ ol Fatma Nur. Hoş geldin canım. İyiyim Ömer. İyi olmaya çalışıyorum. Sağ olasın. Tamam Salih. İyi. Güzelmiş. Özcan Kürdiş. Aleyküm selam. Hoş geldiniz. Vallahi yoklar, bilmiyorum. Vallahi o bana hediye. <laughs> Sağ ol Ömer. Hepimize iyilik versin Allah. Rusya'da aleyküm selam, bizden de Rusya'ya selamlar. Adınızı okuyamıyorum.
Çatıdakiler aşağı iner misiniz? 56. Çok meraklısınız ya gerçekten. Anında çatıya düşüyorlar. Dilinizi mi yuttunuz arkadaşlar? Çatıdan öyle izliyorsunuz. Gidin çatıdan ya da gelin buraya like atın. Yayın mı durdu, ne oldu? Evet, durmuş. Allah Allah. Yazın bakayım arkadaşlar biriniz.